Önder İmam Hatipliler Derneği Konya Şubesi, Y K S ve L G S'de dereceye giren İmam Hatip Ortaokulu ve İmam Hatip Lisesi öğrencileri için ödül töreni düzenledi.
أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Mahmut Sami Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin konferans salonunda düzenlenen tören, İran'ın başkenti Tahran'da şehit edilen Hamas lideri İsmail Heniye için dua edilmesiyle başladı.
Şehidimiz İsmail Haniye liderimize de Rabbimden rahmet diliyorum. Bu sene İmam Hatipli gençlerimiz hem lise kısmında hem de ortaokullarımızda çok güzel başarılar elde ettiler. Bizlere bu sevinci yaşatan gençlerimize müteşekkiriz. Konya merkez ve ilçelerimizdeki İmam Hatip liselerimizin yirmi bir öğrencimiz ilk bine girme başarısını gösterdiler.
Ödül törenine Konya İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit de katıldı.
Son yıllarda Konya ilimizin de genel itibarıyla başarısı gittikçe yükseliyor. En son L G S sınavı gerçekten gittiğimiz her yerde de insanların bizi tebrik ettiği, gerçekten ilimize onur veren bir başarıdır.
Programda konuşmaların ardından Y K S ve L G S'de dereceye giren öğrencilere para ödülü verildi.